Adam görebiliyor musun?
Bakıyorum da o aracın etrafında da yok kimse. İstersen ineyim ben buraya, sen git bak.
Çatıda adam. İndim ben burada.
Gördüm. Rosine vereyim mi?
Bir geçsene yoldan. Teslim ol derse durur, teslim olursun. Ben vururum adamı.
Tamam, uygun.
Sen geç yoldan.
Ben başka odaya geçsem olur mu?
Sen tam sesi kapat şimdilik. Teslim ol derse teslim ol. Ben vururum. İki adam var yalnız, dikkat et. Verdi mi? Üç adam. Verdi mi rolü? Caner.
Hı hı, verdi verdi, vur.
Vurayım mı hepsini?
İstediğin gibi. Dur bir dakika. He, çok güzel ya. Nerede diğeri? <laughs> Çok iyi değil mi ya? Ne dedi biliyor musun? Ellerini araçtan kaldırarak iner misin dedi.
Heh.
İki parça.